Merhaba. Eğer Türkiye'de bir esnaf veya küçük işletme sahibiyseniz bir saniyeliğine durup bana kulak verin. Çünkü vergi sisteminizde, yani iş yapış şeklinizde çok ama çok önemli bir değişiklik kapıda. Hazırsanız gelin bu büyük değişikliğin ne olduğuna birlikte bakalım. Eğer bu soruya cevabınız evet ise doğru yerdesiniz demektir. Çünkü vergi sisteminizde köklü bir değişim yaklaşıyor ve kimse hazırsız yakalanmak istemez, değil mi? Hadi o zaman hemen konuya girelim. Şimdi her şeyden önce olayın temelini bir anlayalım. Nedir bu sürekli duyduğumuz basit usul? Yıllardır pek çok esnafımızın hayatını kolaylaştıran bu sistem neydi, ne işe yarıyordu? Gelin bir hatırlayalım. Basit usul, adı üstünde işleri basitleştiren bir sistemdi. Küçük esnafın o karmaşık defterlerle, detaylı beyannamelerle boğuşmadan çok daha kolay bir şekilde vergisini ödemesini sağlıyordu. Yani muhasebe işlerine değil de doğrudan kendi işinize odaklanmanız için tasarlanmış büyük bir kolaylıktı aslında. İşte en kritik nokta tam olarak burası. Bu kolaylık 2026 yılı itibarıyla bazıları için sona eriyor. Bakın, herkes için değil, altını çiziyorum. Belirli meslek grupları artık bu sistemden faydalanamayacak ve daha detaylı defter tutmaları gereken gerçek usule geçmek zorunda kalacaklar. Peki tamam da bu değişiklik tam olarak kimleri vuruyor? Sizin işletmeniz bu listede mi? Gelin şimdi resmi duyuruya göre hangi meslek gruplarının basit usulün dışında kalacağına net bir şekilde bakalım. Evet, resmi duyuruda 7 ana kategori sayılmış. Şimdi bu kategorileri tek tek açık açık konuşalım. Bakalım sizin işiniz bu listede yer alıyor mu? Liste oldukça net. Bakın, eğer mal alıp satıyorsanız, yani alsat işiyle uğraşıyorsanız bu sizi ilgilendiriyor. Kendi ürünlerinizi üreten bir imalatçıysanız, evet siz de bu listedesiniz. İnşaat, tamirat, tadilat işleri mi yapıyorsunuz? Maalesef siz de bu kapsama giriyorsunuz. Oto tamircileri, lokantalar, kafeler, eğlence mekanları ve son olarak taksiciler, dolmuşçular gibi şehir içi yolcu taşımacılığı yapanlar. İşte tüm bu gruplar için basit usul dönemi bitiyor. Bu değişikliğin ne zaman başlayacağını bilmek belki de en önemli bilgi. Çünkü hazırlık için ne kadar vaktimiz olduğunu bize bu tarih söylüyor. Şimdi takvimlerinize kocaman harflerle işaretlemeniz gereken o güne odaklanalım. İşte o tarih bu. 1 Ocak 2026. Bu tarihi aklınızın bir köşesine değil, tam ortasına yazın. Çünkü o günden itibaren az önce saydığımız meslek grupları için basit usul resmen tarih oluyor. Yani geri sayım başladı diyebiliriz. Tamam, durumu anladık. Peki bütün bunlar sizin için, sizin işletmeniz için pratikte ne anlama geliyor? Artık geleceğe nasıl hazırlanmamız gerektiği konusuna geçme vakti.
Peki bu standart prosedürlere geçiş ne demek? Açık konuşalım. Artık basit bir gelir gider hesabı yetmeyecek. Çok daha detaylı muhasebe defterleri tutmanız gerekecek. Her ay KDV beyannamesi hazırlayıp devlete sunmak gibi yeni zorunluluklarınız olacak. Kısacası tüm muhasebe ve vergi süreçleriniz kökünden değişiyor. Bu da büyük ihtimalle profesyonel bir mali müşavirle çalışmanızı gerektirecek ki bu da tabii ki yeni bir maliyet kalemi demek. İşte bu yüzden kendinize sormanız gereken en can alıcı soru şu: Benim işletmem 2026'ya hazır mı? Eğer bu değişiklik sizi etkiliyorsa bence bugünden tez yok bir mali müşavirle görüşüp yol haritanızı çizmeye başlayın. Bilgi toplamak, plan yapmak için önünüzde hala zaman var ama bu zamanı akıllıca kullanmak çok önemli. Unutmayın, hazırlıklı olmak her zaman en iyi stratejidir. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur.